Zahide, bir bardak çay getir de işe gitmeden içeyim ya. Sen ne yapıyorsun lan?
Ayağımı arıyorum, ayağım yok.
Lan kozalak, üstüne oturmuşum ya ayağın.
He.
Ne oldu lan şimdi, ne arıyorsun avaren?
Şimdi de çorabı kaybettim baba.
Omuzunda, omuzunda.
He.
Tamam canım tamam, ben seni sonra ararım. Al İzzet.
Ulan bu ne? Sadece su katmışsın, dem katmamışsın.
Ana çay koymamış mıyım? Aa telefonum çalıyor. İzzet bir yardımcı olsana, telefonum çalıyor. Nerede bu telefon İzzet?
Kulağında, kulağında.
Bunlar hep et, tavuk, balık yememenin zararları. Bütün ailede B on iki eksikliği var. Nerede bu saat ya?
Neyse ne ya, hadi iyi geceler.
Neyi geceleri baba? Gündüz gündüz. Hem sen işe gidiyordun.
Ulan hakikaten de gündüzmüş. Ben yeni işten gelmedim mi?
Ne işten gelmesi lan, daha yeni uyanmadın mı sen? Ana kuru fasulye fasulye katmayı unutmuşum.
Ha işe gideyim ben öyleyse ya. Ulan hani ekmek almadın mı?
Heh, ben de ne alacağımı unutmuştum.
Ne diyorduk ya?
Hayırlı işler. Selam aleyküm.
Neydi ya?
Ne neydi?
Ne alacağımı unuttum ya.
Ara öğren.
Doğru ya. Telefonu da unutmuşum evde.
Numarayı ver arayalım. Evden biri açar muhakkak.
Doğru. Sıfır. Numaram neydi benim ya?
Eve git bir sor öyle gel.
Evimiz neredeydi ya?
La bu B on iki bölüm sonu canavarı herhalde.
Ya o değil de ben kimim?
Valla ben de bilmeyeyim.
Siz kimsiniz?
Daniel dayı, Murat.
Burada ne işim var benim?
Alışverişe geldin ya.
Alışveriş ne?
Dayı bu başına kalacak ha. Kimseyi hatırlamıyor.
Tövbe de la, ben sana bakamayayım. Al baba hayran. Biraz yoğurt yumurta ye de kendine gel.
İki ekmek bir litre kola.
He, vücuda protein girince düzeliyor dayı.
İki ekmek bir kola altmış beş lira.
Ne altmış beş lira?
İki ekmek bir kola işte.
Ne kolası, ne ekmeği. Ben niye aldım ki ya bunları?
La bunun kafa yine gitti. Şuradan biraz salam peynir ver de eve kadar idare etsin ha.
Tamam dayı.
He.
Bu nasıl salata?
Kusura bakmayın efendim. Bizim ustada B on iki eksikliği var. Yine salatayı çöpe kabuklardan tutmuş size getirmiş.
Buyurun kebabınız.
İzzet Usta, bu ne?
Kebap.
İyi de dürümün içinde şiş var usta.
Ana kebabı şişlerimi oratmışım. Dur hemen getireyim.
Getirmene gerek yok emmi.
Nasıl yok? Şişi mi yiyecek? Dur bir ayran vereyim ben yanına. Geldim geldim. Buyurun ayranınız.
Bardağı çöpe attı, boş kutuyu getirdi.
Emmi, bu şartlar altında artık seninle çalışamayız. Kovuldun.
Bir hata yaptık diye illa hemen kovmam mı gerekiyor?
Ne biri ya? Bu kaçıncı oldu artık?
Kış kuşu atlatır da kuş ayazı kuş neydi lan o?
Ne yapıyor bu?
Laf sokacak da B on iki eksikliği maalesef laf sokmasına engel oluyor.
Kuş kışı atlatır da kurt kışı unutmazmış.
Kurt kışı atlatır ama yediği ayazı unutmazmış.
Heh, o dediğinden. Hadi görüşürüz. Lan biz seni bakkala ekmek al diye gönderdik. Sen torpil mi aldın? Ver sen onu yapamazsın, bırak.
Dede çakma attın, torpil elinde kaldı.
Yapma ya.
Getir berber, getir de yavrum aynayı getir. Çubuk memleketimiz, balınan helva yeriz. Yuvaköy memleketimiz, balınan helva yeriz.